Hayat işte. Dün gülen bir yüzüm vardı, bugün yüzüm soldu, gözyaşlarım dakikalarımı sardı. Yaşamın daima iki yüzü vardı. Siyahında hüzün, beyazında huzur, ömrümüzü sarardı. Hayat işte ya yükselirsin ya da alçalırsın. Bazen kalabalıklarda bile yapayalnız kalırsın. Kahkaha attın vaktin ahirinde, elemlerle yanarsın. Hoş geldinler ile kavuştuğun nice sevdiklerinin elvedasıyla uyanırsın. Vakarla yürüdüğün ayakların adım bile atamaz olur. Huzurla soluduğun havayı ciğerlerin alamaz olur. Lezzetle tattığın nimetleri dilin tadamaz olur. Hayat işte siyahın hemen yanında beyaz durur. Gören gözlerin bakamaz olur. İşiten kulağın duyamaz olur. Susmayan lisanın konuşamaz olur. Hayat işte ohların hemen yanında ahlar durur. Hayat işte gelen gider. Lezzet de elem de elveda eder. Dertler dermanının yolunu gözler. Hayat işte gül dikeniyle hayat bulur. Hayat işte bazen kahkaha atarsın, bazen canı gönülden yanarsın.